Laiklik, hepimizin bildiği, sık sık duyduğu bir kelime, değil mi? Ama bir durup düşünelim. Gerçekten ne anlama geldiği konusunda hepimiz hemfikir miyiz? Çünkü işin ilginç yanı, bu tek kelime aslında birbirine hiç benzemeyen bambaşka dünyaları anlatmak için kullanılıyor. Bu da haliyle durumu biraz kafa karıştırıcı, hatta çelişkili yapıyor. İşte bugünkü analizimizin merkezindeki bulmaca da tam olarak bu. Gelin bu gizemi çözmek için delillere şöyle bir bakalım. Şimdi bir yanda Amerika Birleşik Devletleri var. Siyasetçiler sürekli Tanrı'dan bahsediyor, hatta paraların üzerinde Tanrı'ya güveniriz yazıyor. E, devletin dine karşı bu kadar açık ve pozitif bir dil kullanması bizim alıştığımız laiklik tanımına ilk bakışta pek uymuyor gibi, değil mi? Diğer yanda ise bambaşka bir tablo, Fransa. Devlet okullarında başörtüsü gibi dini sembollerin takılması kesinlikle yasak. Yani devlet, dinin kamusal alandaki görünürlüğünü aktif olarak sınırlıyor. Bu da Amerika'daki örnekle taban tabana zıt bir durum. Ve tabii ki bir de Türkiye var. Tarihsel olarak baktığımızda ordu kendini sıkı bir laik devletin bekçisi olarak görmüş, değil mi? Laikliği korumak için gerekirse müdahale etmekten çekinmemiş. E peki şimdi elimizde üç tane birbirinden çok farklı model var. Nasıl oluyor da bu üçü de aynı laiklik şemsiyesi altına girebiliyor? İşte asıl soru bu. İşte şimdi gizemi çözmeye başlıyoruz. Anahtar kelime şu. Laiklik dediğimiz şey aslında tek bir kalıptan çıkmıyor. Karşımızda birbirinden temelden farklı, adeta iki ayrı yüzü olan bir kavram var. Bu yüzlerden ilki pasif laiklik. Bu modelde devlet din karşısında bir nevi hakem rolü üstleniyor. Yani amacı herhangi bir dine karışmak falan değil, tam tersi. Bütün inançların özgürce yaşanabilmesi için alanı devletin müdahalesinden uzak tutmak. Kısacası dini devletten koruyor. İkinci yüz ise dışlayıcı laiklik. Ha, işte burada devlet çok daha aktif bir rol oynuyor. Dini, kamusal alandan uzak tutulması ve kontrol edilmesi gereken bir güç olarak görüyor. Yani buradaki temel amaç, devleti dinin etkisinden korumak. Gördüğünüz gibi amaçlar birbirinin tam zıttı. İşte bu tablo iki modeli yan yana koyarak farkı çok net bir şekilde özetliyor. Pasif laiklikte devletin hedefi ne? Tarafsızlık. Dışlayıcı laiklikte ne? Kontrol. Biri dini korumaya odaklanıyor, diğeri devleti korumaya. Ve bu da bizi nereye getiriyor? En baştaki örneklerimize. Amerika pasif modelin, Fransa ve Türkiye ise dışlayıcı modelin en bariz örnekleri. İyi de neden? Yani neden bazı ülkeler pasif modeli seçmişti, diğerleri dışlayıcı modeli? İşte bu sorunun cevabı bütün bu gizemi çözen anahtar aslında. Ve bu anahtar bizi tarihin tozlu sayfalarına götürüyor. Her şey bir ülkenin geçmişinde saklı. Bu tarihsel analizin tam merkezinde kilit bir kavram var. Devri sabık, yani önceki rejim veya eski düzen. Bu ifade bir ülkenin laiklik modelini anlamamız için adeta bir turnusol kağıdı işlevi görüyor. Peki bir ülkede devri sabık olgusundan bahsedebilmek için ne gerekiyor?
Şöyle bir tarifimiz var. Dört basit malzeme. Güçlü bir monarşi, yani krallık. Toplumda baskın olan tek bir din. Bu ikisi arasında kurulmuş kemik gibi sağlam bir ittifak ve son olarak bu ittifakı yerle bir eden başarılı bir cumhuriyet devrimi. İşte teorinin en can alıcı noktası tam da burası. Yeni kurulan cumhuriyet, devirdiği o eski rejimin en önemli paydaşı olarak kimi görüyor? Dini kurumu. E, doğal olarak da onu kendisi için potansiyel bir siyasi tehdit olarak algılıyor. Bu yüzden de onu sürekli kontrol altında tutmaya, kamusal alandan dışlamaya çalışan bir laiklik modeli geliştiriyor. Tamam, artık teoriyi anladık. Şimdi en keyifli kısma, yani en baştaki bilmeceyi çözmeye geldik. Gelin bu tarihsel şablonu alalım ve Amerika, Fransa ve Türkiye'ye uygulayalım. Bakın bakalım taşlar nasıl yerine oturacak. Ve işte, aha şimdi anladım dediğimiz o an. Bu tablo her şeyi tek bir bakışta özetliyor. Bakın, Amerika'da bir eski rejim, yani devri sabık var mı? Hayır. Sonuç, pasif laiklik. Peki Fransa ve Türkiye'de? Evet var. Sonuç, dışlayıcı laiklik. Gördüğünüz gibi teori bu üç ülkedeki durumu da tıkır tıkır açıklıyor. Amerika'nın durumu çok net. Kurulduğu zaman ne yerel bir kralı vardı ne de devlete hükmeden tek bir kilisesi. Tam tersine birbiriyle rekabet eden bir sürü farklı mezhep vardı. E, devrilecek bir monarşi din ittifakı olmayınca yeni cumhuriyetin kurucuları da dini bir tehdit olarak görmedi. Onlar için din, devletin karışmaması gereken, korunması gereken bir vicdan özgürlüğü meselesiydi. Fransa ise az önceki tarifin tam karşılığı. Fransız devrimi neyi yıktı? Katolik kilisesiyle adeta etle tırnak olmuş mutlak monarşiyi. Haliyle yeni kurulan cumhuriyet, kiliseyi eski rejimin bir uzantısı, bir siyasi düşman olarak gördü. İşte laisite dedikleri o meşhur katı laiklik anlayışı da tam olarak bu tarihsel kavganın bir ürünü olarak dinin kamusal gücünü sınırlamak için ortaya çıktı. Türkiye'nin hikayesi de Fransa ile şaşırtıcı derecede benziyor. Türkiye Cumhuriyeti neyi yıkarak kuruldu? Hem padişahlık hem de halifelik olan Osmanlı saltanatını. Dolayısıyla kurucu kadrolar İslam'ı o eski imparatorluk düzeniyle özdeşleştirdi ve modernleşme hedeflerinin önünde bir engel olarak gördü. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması da zaten devletin dini kontrol etme ve yönetme arzusunun en somut örneklerinden biridir. Sakın bu anlattıklarımızın sadece geçmişle ilgili akademik bir mesele olduğunu düşünmeyin. Bu tarihsel kökler bugün yaşadığımız en ateşli tartışmaları, en derin siyasi krizleri anlamamız için bize çok önemli ipuçları veriyor. Tarihin gölgesi bugün hala üzerimizde. Dışlayıcı laikliğin arkasındaki düşünce yapısını belki de hiçbir şey Cumhuriyet'in ilk Adalet Bakanlarından Mahmut Esat Bozkurt'un şu sözleri kadar açık bir şekilde anlatamaz. Bu sözler çok net değil mi? Din değişmez ve orta çağa ait olarak görülüyor. Hayat ise yürüyen, süratle değişen bir şey. İşte dışlayıcı laikliğin temelindeki korku tam olarak bu. Dinin, modern ve dinamik devletin hızını kesecek, statik yani durağan bir güç olduğu inancı.
Artık en baştaki bulmacamıza dönebiliriz. Fransa'da okulda takılan bir başörtüsünün neden bir ulusal güvenlik meselesi haline gelebildiğini ama Amerika'da bir politikacının sürekli Tanrı'dan bahsetmesinin neden kimseyi şaşırtmadığını artık çok daha iyi anlıyoruz. Bütün cevap bu ülkelerin birbirinden tamamen farklı tarihsel yolculuklarında gizli. Bu analiz bize şunu gösteriyor. Bir ülkenin laiklik anlayışı adeta onun doğum anındaki D N A kodları gibi. Peki o zaman akla şu büyük soru geliyor. Tarihin yazdığı bu kuralların dışına çıkmak, onları değiştirmek, yani yeniden yazmak gerçekten mümkün mü? İşte bu da üzerinde düşünmeye değer bir soru.